Merhabalar, Ebrulita'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte limonata yapacağız. Ee, isterseniz sıcak olarak da içebilirsiniz. Boğaz için yazın buzlu, kışın bayağı bildiğiniz sıcak suyla veya ısıtarak çok güzel olabiliyor. Gerekli olan malzememiz şeker, iki tane limon, bir tane mandalina. Mandalinaya mecbur değilsiniz. Ve e, bir miktar su. Ben limonun bir tanesinin komple kabuğunu soydum. E, mandalinayı da soydum bu şekilde. Şimdi hepsini güçlü bir blender'a ihtiyacımız var sadece. Hepsini içine atıyorum. Daha önce de söylemiştim, bayılırım limonu çiğ çiğ tuzlayıp yemeye. Şimdi bir miktar şeker katacağım. bir, iki, üç, dört, beş kaşık şeker kattım. Birazcık su katacağım. Önce en başta şöyle parçalayabilsin diye, sonra bir miktar daha katacağım. Şimdi bunların hepsini güzelce karıştıracağım. Ağzını iyice kapatıp güzelce karıştıracağız. Şimdi bir miktar daha su katıyorum. Oh, mis gibi koktu. Yani bir yarım litreye yakın su kattım tekrar. Tekrar iyice kapattım. Karıştırmaya devam ediyorum. Buzluğumda varmış. Nane koymak istiyorum. Dondurulmuş nane. İnanılmaz güzel oluyor. Bakın şöyle bir avuç kadar nane atacağım. Ve tekrar karıştıracağım. Limonatamız hazır. Gördüğünüz gibi içinde nane, limon. Limonun suyunu değil, komple kendisini kullandım. Bir tadına bakalım. Ağza böyle <clears throat> limon parçaları geliyor. Tatlı mayhoş arasında bir tat. Denemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi isterseniz sıcak mikrodalgada ısıtarak veya üzerine sıcak su ekleyerek veya sıcak yaz günlerinde buzlu buz gibi soğuk içerek, iki çeşitte de yapılabilecek çok kolay, çok kısa bir tarif. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.